Nerede acaba?
Anne buradayız.
Ada. Ada bu halin ne senin?
Anne burası. Bir şey buluyorum.
Ada ne yapıyorsunuz? Ada ne hazinesi ADANUR?
Hazine. Anne hazine arıyorum.
Ada elinizin yüzünüzün hali ne? Bu ne hal? Kızım oraya niye kazıyorsunuz?
Anne. Anne hazine var.
Orada ne var? Ne hazinesi?
Hazine yok. Hazine bulmaya çalışıyoruz.
Kızım ne hazinesi olacak orada?
Anne.
Hayır onu şey yapma, o kırılır, o kırılır.
Bir şey var. Evet. Beyaz.
Ne var orada?
Evet. Beyaz bir şey buldum. Buldum.
Ne buldun?
Ah! Anne bir şey var.
O ne?
Kolye. Kim saklamış?
Arkadaşım buldu onu.
Anne.
Bakayım. Ay çok güzel bir şeye benziyor. Bu çok mu değerli acaba?
Hadi gidelim de yıkayalım bence.
Hadi gidelim yıkayalım bakalım neymiş bu.
Hadi anne gel.
Bir dakika bir dakika. Durun bir dakika. Nereye gidiyorsunuz? O ellerinizin hali ne?
Elin. Anne şunları hepsini yıkayacağım.
Ellerinizin hali ne sizin? Siz ne haldesiniz kızlar? Ne yapıyorsunuz böyle?
Hadi gel biz gidelim.
Hadi kızlar koşun.
Koş.
Alparslan.
Arkadaşlar.
Alparslan bunlar hazine bulmuşlar. Bak benden benden önce gidiyorlar. Alparslan bunlar hazine bulmuşlar. Ben de bunların yanına gidiyorum anneciğim. Bakalım hazine ne varmış ne değilmiş. Hemen öğrenelim. Hadi gel çantamızı da alalım. Bak onlar yıkamaya gittiler bize Alparslan. Bizden kaçıyorlar. Dur şu baloncuk şeyini de alalım. İnanmıyorum. Buraya ne hale getirmiş bunlar. Bunları da alalım hem yıkayalım. Belki bunun içine de hazine çıkar. Hadi gidelim. Alparslan yıkadılar bile Alparslan. Hazine var dediler, yıkadılar anneciğim, görüyor musun? Gel gel. Hadi gidelim gel. Gel bakalım biz de hazineye bakalım anneciğim. Bunları da yıkayalım. Belki bunların içinden de bir şeyler çıkar. Ne hale getirmişler bunları yaramaz kızlar. ADANUR arkadaş bulmuş kendine, beraber oynuyorlar. Şunlara haline falan bakar mısın ya? Ne yapmış bunlar böyle? Evet oradalar, gördüm. Şimdi yıkıyorlar. Bakalım neymiş o? Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Alparslan ayağı kırık.
Arkadaşlar.
O yüzden Alparslan böyle toparlıyor.
Arkadaşlar ben yürüyorum.
Evet yürüyebiliyor ama çok zorlanıyor yürürken. Benim oğlum çok zorlanıyor. Hadi gel. Gel gel gel. Koş Alparslan, ben koşuyorum şunlara bakmak için. Kızlar ne buldunuz? Hazinede ne varmış? Aa, bu çok değerli bir taş.
Evet.
Çok güzelmiş.
Ama bileklik. Evet bileklik anne.
Bu çok güzelmiş bu taş, biliyor musunuz? Bembeyaz bir de.
Evet.
Çok beğendim.
Bakayım.
O zaman bunu ortadan ikiye bölelim, bölüşelim.
Senin mi?
Hayır o kimsenin değil, bu benim.
Hayır! Hayır!
Kızlar bu ne? Bunun içinde de mi hazine çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Ne dersiniz?
Anne ya sen de abartma yani. Bir tane sadece adam.
<laughs> Abartma yani. Bence de abartma. Bunların içinden ne çıkabilir? Anca çamur çıkar. Biz de bunları yıkayalım.